Daha kimse gelmedi. Şimdi ilk defa gündüz canlı yayın açıyorum. Bakalım gelen olacak mı? Hoş geldiniz. Hoş geldin Melia. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Erva'yı uyuttum. Dışarıda da o kadar güzel kar yağıyor ki. Perdeyi de açtım. Erva'yı uyuttum. Bir canlı yayın açayım dedim. Sizlere bir sürprizim var. Akşama çok güzel bir video geliyor. İnşallah siz de severek izlersiniz. Nasılsınız? Bakın şöyle göstereyim sizlere. O kadar güzel kar yağıyor ki. Hoş geldin Esra. <laughs> Yağar yağar. <laughs> Buraya da çok yağdı durdu, yağdı durdu. İlk defa bu üçüncü mü ne kar yağışı belli bir aralıklarla ilk defa tuttu. Beni nereden izliyorsunuz? Yazın bakalım. Doğrudur. Doğrudur Esra. Burada da kar yağmadan önce çok soğuk vardı. Kuru soğuk vardı dediğin gibi. Ama şimdi kar yağdıktan sonra bayağı bir o soğukluk gitti çok şükür.
Şöyle videoma gelenler, canlı yayınıma gelenler bir beğeni atsınlar. Beğenilerinizi göreyim. Teşekkür ederim. Akşama size ev turu videosu çektim. Çok istemiştiniz ev turu. Aslında videolardan da az çok biliyorsunuz ama yine istediğiniz için çektim dediğim gibi. Hoş geldiniz yeni gelenler. Akşam 6-7 gibi yayınlarım. Bekleyin beni. Anca ayarlarım çünkü. Canlı yayınıma yeni gelenler bir beğensin bakalım. Benim sürekli canlı yayınıma katılan Mediha ile Esra. Teşekkür ederim. <laughs> Yorum yazıyorsunuz, mutlu oluyorum gerçekten. Hoş geldin Gülcan. Teşekkür ederim, o senin güzelliğin. Nereden izliyorsunuz beni? Hangi ilden? İstanbul'da olan var mı? Zonguldak'a selamlar. Ne tür içerikler çekmemi isterseniz, daha yoğunluk ne tür içerikler çekeyim. Elimden geldiğince her tür içeriği çekmeye çalışıyorum ama yeni gelenler hoş geldiniz.
Tuğba Güven demiş ki Erva'yı çok seviyorum. Benim için Erva'yı öper misin? Öperim elbette. Ama Erva'nın bu ara o kadar çok yanakları kızardı ki böyle sivil sivil olmaya başladı. O yüzden öpmeye artık ara verdik. Ama yine öperim. Erva da şu an uyuyor. Güzellik uykusunda. O uyuyana kadar bir canlı yayın açayım. Sizler de geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz Zeynep. Teşekkür ederim. Hoş geldin Müşra. Teşekkür ederim. Yeni gelenler canlı yayını beğenebilir mi? Akşama yemek derdim yok. Yemeğim var çok şükür. Evet, Büşra uyuyor. <laughs> Uyuttum. Daha doğrusu salıncağında sallanırken uyuyakaldı ben video çekerken. Ben de direkt yatağına koydum. Çok uzun uyumaz ama uyanır birazdan. Akşam saat 6'da kanalımda olun. Yeni video yükleyeceğim. Yeni gelenler hoş geldiniz.
İnşallah. Allah'tan bir şey olmazsa Esra akşam atacağım dediğim gibi. Ya aslında bugünkü paylaşacağım video farklıydı. Yemek videosuydu. Analı kızlı çorba yapmıştım. Bir de fırında tavuk yemeği var. Onu atacaktım bu akşam. Ama sonra vazgeçtim. O videomu yarın atacağım. Bugün de ev turu videosu çekeceğim. İlk defa analı kızlı çorbası yaptım. Çok beğendim. Çok güzel. Erva da severek yedi. Artık arada yaparım. Siz de yapmadıysanız yarınki benim tarifimi bekleyin. Haşlanmış nohutlarınızı hazırlayın. Kıymalarınızı hazırlayın. Yarın geleceğim. Yeni gelenler canlı yayını beğenebilir mi? <laughs> Yok Medya, bitmedi daha. <laughs> Da kapatırım birazdan. Ufak tefek evde işlerim var. Onları yaparım. Evet, yazın bakalım benden ne tür içerikler bekliyorsunuz? Neler çekeyim? Neler daha çok seviyorsunuz? Ya temizlik videosu sürekli ne çekebilirim? Hani bir zaman sonra izlenmiyor. O yüzden günlük vloglarımı da çekiyorum. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği bunları da çekiyorum. Gün içinde yıkadığım çamaşırlarımı onları çekiyorum. Hani bir ev hanımı evde ne yapıyorsa onları çekmeye çalışıyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Daha doğrusu her gün video atmaya özen gösteriyorum. Bazen atamayabilirim. Video çekemeyebilirim. Yani bakalım. Elimden geldiğince sizler için video çekiyorum. Her gün atıyorum. Sizler de bana desteğinizi eksik etmeyin. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bunları ihmal etmeyin. Bunlar benim için çok önemli. Eskiden de videolar çekiyordum ama haftada bir sefer, iki haftada bir sefer falan atıyordum. Şimdi daha çok sıklaştırdım. Burada olmaya çalışıyorum.
Kızıma, bana, eşime hatıra bırakıyorum. Mesela dün akşam eşimle Erva'ya hamileyken kurduğumuz beşik videosunu izledik. Böyle insan bir tuhaf oluyor, duygulanıyor. Çok mutlu olduk. İyi ki dedim hani çekmişim. Daha sonra eski evin videolarını izliyorum. Oradan da mutlu oluyorum tabii. Yani herkes genelde günlük rutinlerini devam et demiş. Dün akşam mesela Erva'yı kara çıkardık. İlk defa Erva karla tanıştı. Böyle bir tuhaf oldu. Onun da videosunu çektim. Onu da sizinle paylaşacağım. Evet, Zeyn Nura. Evet, anı biriktirmek. Başka bir amacım yok zaten. Eşim de sağ olsun bana hep destekçi. Burada yanlış bir şey yapmıyorum. En büyük destekçim eşimle annem zaten. Sağ olsunlar, bana desteklerini eksik etmiyorlar. Öyle arkadaşlar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bakalım. Yani eski videolarımıza baktıkça mutlu oluyoruz. Ya bundan 3 sene önceki çektiğim acemilik videolarım, ne bileyim hepsi çok güzel bence. Mediha demiş ki temizlik olsun. Hep temizlik olmuyor ki canım. Yani sürekli aynı evi temizlemekten bazen ben de sıkılıyorum. Yani her gün yap, bir ev her gün temizlik ister ama insan bir zaman sonra bıkıyor. Gerçekten yapmak istemiyor. O yüzden bazen günlük ev vlogları da çekiyorum. İzlemeden geçmeyin. Şimdi ben canlı yayınımı kapatayım. Birazcık dışarı izleyeceğim. Bir kahve yapayım.
Büşra demiş ki Nur Hanım nacizane bir şey söylemek istiyorum. Samimiyetinize inanarak Erva kızımız maşallah her şeyin tadına bakıyor. Mama vermeseniz içerikleri sağlığı bozabilir. Evet, çok haklısınız. Ben zaten mamayı kesmek istiyorum. Çünkü Erva inek sütü de içiyor. Çok şükür. Ama bir anda inek sütüne yüklenmek istemiyorum. Şimdi Erva'da şöyle bir şey var. Anne sütünü bıraktıktan sonra Erva akşamları, daha doğrusu geceleri uyandığında mama içmeden uyumuyor. Yani gece mesela bahsettiğim saatler 3-4 gibi sabaha karşı. O yüzden mecburen mama vermek zorunda kalıyorum. Süte, inek sütüne biraz daha alıştığı vakitlerde veya gece beslenmeyi bıraktığında mamayı komple kesmeyi düşünüyorum. Zaten maksimum 18 aya kadar içiririm diye düşünüyorum. Daha sonrasında zaten keseceğim ki bayağı da azalttığımı düşünüyorum. İlk anne sütünü bıraktıktan sonra çok fazla içti. Hani o dönem fazla da bir şey yemedi. Şu an Ervan'ın zaten hiç dişi olmadığı halde yine şükürler olsun ama bu ara dişten dolayı galiba yani pek bir şey yemek istemiyor. Sabah ona patates tostu yaptım. Birazcık ondan yedi. Onu sevdi. Yani öyle elimden geldiğince mamasını kesmeye çalışacağım. Çünkü ben de çok sıcak bakmıyorum mamaya. Keçi sütünü olduğum yerde bulmam biraz imkansız olabilir. Çünkü her an her şeyi bulamıyoruz maalesef. <laughs> Yorumları okuyorum bir yandan. <laughs> Büşra benim yerime cevap verdi. Teşekkür ederim. Merak etmeyin, kocama da yemek yapıyorum, çocuğuma da bakıyorum, evimi de temizliyorum. Kendime zaman da ayırıyorum. İşte bu tür insanlardan biraz çekindiğim için hep uzak durdum sosyal medyadan. Ama artık beni yani yıldıramazlar. Çünkü sağ olsun dediğim gibi eşim de her zaman yanımda destekçi. Annem de. Benim amacım çocuğuma ve eşime anı bırakmak.
Gerçekten bilmiyorum. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil zaten. Kötü insanlar maalesef. Yani kalpleri kapkara. Yani ne diyebilirim ki? Bir şey de söyleyemiyorum çünkü onların seviyesine inemem hiçbir zaman. Ben öyle bir insan değilim. Ben her zaman YouTube'da veya Instagram'da neysem oyumdur. Hiçbir zaman bir farklı bir insanı yansıtmadım. Beni ailem nasıl yetiştirirse öyleyim. Kesinlikle haklısınız. Yeni gelenler hoş geldiniz. Canlı yayınımı beğenmeden geçmeyin. Bu arada adım Ayşegül, erkek değilim. Teşekkür ederim belirttiğin için. Ya farkındaysanız zaten erkeklere cevap vermiyorum. Kadınlarla sohbet etmek istiyorum. Bu bana iyi geliyor. Akşama video atacağım için haber vermek istedim. Biraz da sohbet etmek istedim sizlerle. Erva uyanmadan. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? My Rina. Yani gerçek isminiz ne bilmiyorum ama. Melike Nur güzel. Akşama menüde ne var? Akşama dün akşamki yemekler var. Analı kızlı çorbası ve fırında tavuk yemeği. Yanına da bir salata yaparız. Allah bereket versin. Canlı yayınımı kaçıranlar birazdan yüklenir. Tekrardan izlersiniz. Yasemin. Hoş geldin Yasemin. Büşra demiş ki ben takdir ediyorum sizi. Hatta kardeşimle izliyoruz. Ona da dedim küçük bir bebekle eşine bile yemek yolluyorsunuz iş yerine. Ben de bir dönem yollamışım. Çok büyük fedakarlık. Evet. Yani elimden geldiğince evime, eşime sadık olmaya çalışıyorum. Çocuğuma en iyi şekilde bakmaya çalışıyorum. Erva benim için her şeyden önce geliyor. Mesela o uyanıkken babası varken hani canlı yayın açarım. Ama o uyanıkken asla canlı yayın açmam. Çünkü canlı yayın açmaktansa gidip evladımı oyun oynamak bana daha mantıklı geliyor. Veya o mesela oyuna daldığında videolar çekiyorum. Onu salıncağa koyuyorum, öyle video çekiyorum. Asla çocuğumla ilgisiz bir anne değilim. Hani her şey hakkında yorumları açığım ama annelik konusunda asla kaldıramam yani öyle bir şeyi. Evet Medya, diyen desin boş ver. Ben de boş veriyorum. Hoş geldin Nazlı. Teşekkür ederim Elif, hoş geldin.
O salıncağı nasıl monte ettim sizlere göstereyim isterseniz. Şöyle. Şöyle barfix çubuğu aldık. Demirim diyorlar, çubuğu mu diyorlar. Ona da şöyle bir düğüm attık arkadaşlar. Kurduk. Az önce zaten bunda uyudu. Yani ilk başta pek sevmedi. Ama şimdi severek biniyor. Hani ilk başta korktu mu acaba onu da tam bilemedim ama şöyle tutturduk. Aslında şuna iplerin olduğu yere kanca alacağız. Kanca takacağız ki hani böyle biraz geçmesi kapıdan zor oluyor. O kancaya tök hani şey olacak, tak sök olacak. O yüzden daha iyi kullanışlı olacağını düşünüyorum. Sizler de alabilirsiniz. Ben ebebekten indirimli aldım. Normal fiyatı 800 liraydı galiba. Biz 590'a mı ne aldık? Zeynep abla yeni kanalına abone oldum. Bilmediğimden ev size. Hayır, kiradayım. Bu akşam yeni ev videosu vlog var. Onu yükleyeceğim. İzlersiniz inşallah. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim Yasemin. Öyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var kanalımın büyüyebilmesi için. Şöyle bir el birlik olalım da 10.000 aboneye ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Canlı yayınımı şimdi kapatayım. Erva uyuyorken biraz işlerimi halledeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.